Selamünaleyküm efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konum size Kur'an-ı Kerim'de 3 tane ayeti, bunun önemini anlatmak istiyorum. Bu ayetlerin ana mesajı şudur. Allah ile aldatmak. Kur'an-ı Kerim başka aldatmalardan da bahsediyor. Yalnız Allah ile aldatmaya geldiğinizde Kur'an-ı Kerim diyor ki sakın sizi Allah ile aldatmasınlar diyor. Çünkü Allah ile aldatıldığınız vakit iflah olmanız çok zordur. Yıllar alır, asırlar geçer bunun farkına varabilmeniz için. O bakımdan Kur'an-ı Kerim 3 yerde bunu söylemektedir. Lokman Suresi 33. ayet, Hadid Suresi 14. ayet ve Fatır Suresinin 5. ayetinde bu 3 ayette aynen şu tabiri geçmektedir. Ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. O halde iğreti dünya hayatı sizi sakın aldatmasın. O yaman aldatıcı sizi sakın Allah ile aldatmasın. Yani Allah ile aldatıldığınız vakit hakikaten Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'in marifinde dediği gibi hangi la havleyle kurtulacaksınız? Çünkü bir ateisti Allah ile aldatamazsınız. Çünkü adam der ki zaten ben senin dediğine inanmıyorum ki dersiniz. O bakımdan ateisti Allah ile aldatamazsınız. Allah ile aldatmayı yapabileceğiniz kişiler dindarlardır. Samimi dindarlardır, dine gönül veren insanlardır. Besmele'yi çektin mi adam inanıyor. Her sakallıya Müslüman zannediyor. Her tesbih çeken, her namaz kılan, her oruç tutan, her hacca ümreye gidenin hacı hoca zannediyor ve büyük bir din bilginleri zannediyorlar. Mesela Allah ile aldatmak nasıl olur? Tarihe baktığımızda mesela Engizisyon Allah ile aldatma kurumudur. Hristiyan papazları, kilise, özellikle İspanya Engizisyonu 15. yüzyıldan itibaren ne demişti? Katolik olmayan Hristiyanlara ne demişlerdi? Onlara zulüm ettiklerinde veyahut da tamamen Hristiyan değil de başka bir dine mensup olan kişilere biz bunları işkence yaparak, bunları öldürerek diyor, aslında bunların ruhlarını temizliyoruz diyor. Bakın hep Allah ile aldatma. Mesela milli mücadele esnasına bakın. Kuvayi Milliye'nin yanında 156 müftünün imzası vardır Mustafa Kemal'le beraberiz ve Mustafa Kemal'e karşı çıkan Kuvayi Milliye'ye, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne kadrolarına karşı çıkan kişiler saray, İstanbul hükümeti ve Haçlı emperyalizm ve bunların ortak dedikleri şuydu: din elden gidiyor, bunların öldürülmesi katli vaciptir, dinen caizdir dedi. Mesela Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi bunu böyle fetvaya bağladı ve bu fetvalar Yunan uçakları tarafından, İngiliz uçakları tarafından bütün Anadolu'ya dağıtıldı. Kuvayi Milliyecileri gördüğünüz yerde öldürmek dinen caizdir dedi mesela Sultan Vahdettin ve Damat Ferit Paşa.
Ve onlara bağlı olan Şeyhülislam Mustafa Sabri ve Dürrizade Abdullah Efendi. Bunların katli vaciptir diyor. Bunları tarafından öldürülenler de hükmen şehittir veyahut da yaralı olanlar da gazidir dediler mesela. Hep din motifli, Allah ile aldatma ile cevap verdi Kuvayi Milliye'ye isyan etmek için. O bakımdan Sultan Vahdettin bu yüzden 1920 yılında Kuvayi İnzibatiye Hilafet Ordusunu, Halifelik Ordusunu kurmuştur mesela. Ama bu ordu maalesef 2-3 aylık bir ömrü kaldı. Dan sonra zaten imha edildi kendileri tarafından. Çünkü paralı askerler bu orduyu düzenliyorlardı. Paralı askerler olduğu zaman para vermeyince bu askerler bir daha sizin için savaşmaz. Burada tamamen vatan için, vatan aşkı için savaşılmıyordu Kuvayi İnzibatiye'de. Ama Kuvayi Milliye'de tamamen vatan aşkı için. Namusumuzu ve şerefimizi, haysiyetimizi kurtarmak için. Mesela geçmişli yıllarda mesela televizyonlar, Türk televizyonlarda bir tane bir bayan çıkmıştı. Başörtülü bir bayan demişti ki mesela İran İslam Cumhuriyeti'nin kurucusu Hümeyni'yi diyor Atatürk'ten daha çok seviyorum diyor. Demişti mesela böyle bir bayan. Neden? Allah ile aldatıldığı için. Bakın Hümeyni ne onun mezhebinden ne meşrebinden. Ama Haçlı emperyalizm Süleymaniye minaresine, Sultanahmet'in minaresine haç takmaya gelen bizim analarımızın, bacılarımızın, kızlarımızın ırzlarına tasallut eden kişilerin bu Anadolu topraklarında kovan kişiyi sevmiyor. Tam aksine farklı bir mezhepten, farklı bir din anlayışından tamamen şeriat dinine mensup olan bir lideri mesela seviyor. Aslında suç o çocuklarda değil. Bu çocukları bu hale getirenlerdendir aslında. Bakın Mustafa Kemal tabi 1920 yılında demişti. İngilizlerin siyaseti, dış siyaseti aynen şöyledir. İngilizlerin gizli servisinin uyguladığı siyaset Anadolu topraklarında Kuvayi Milliye'yi etkisizleştirmek, getirmek için aynen şu cümleyi kurmuştur. Sizi İslam'ı İslam'la vurmak istiyorlar dedi. Yani dindarı dinciyle vuracaklar diyor. Bakın en büyük silah kendi silahınızla sizi vuracaklar diyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden Mustafa Kemal bunu bildiği için yanına hakiki namuslu dindar hocaları, din bilginlerini aldı ki fetva kavgaları başlamıştır Ankara ile İstanbul arası. Ve o Şeyhülislam Mustafa Sabri elinde sonunda Yunanistan'a kaçtı mesela. Ve Sultan Vahdettin İngiliz gemisiyle elinde sonunda İtalya'da ölmüştü. San Remo şehrinde mesela. 1926 yılında.
15 Mayıs 1926 yılında Sultan Vahdettin İtalya'da ölmüştür ve cenazesine bir ay haciz gelmiştir. İtalyan alacakları borçlu olarak öldüğü için cenazeyi bir ay vermediler. O odada mesela cenaze kaldı bir ay. Onun ne kötü bir şekilde koktuğunu siz düşünün artık. O bakımdan bu çok önemlidir. Allah ile aldatma her platformda uygulanıyor. Siyasette uygulanıyor, camilerde uygulanıyor, tarikatlarda uygulanıyor, tekkelerde uygulanıyor, kiliselerde uygulanıyor, havralarda uygulanıyor. Mesela kilise yıllardır ne demişti? Bu İncil Allah'ın kitabıdır. Bu İncil Latince ve Grekçeden başka hiçbir lisana tercüme edilemez dedi mesela. Ve biz size anlatırız bu kitapta ne yazıp yazmadığını. O bakımdan siz bu kitaba inanmaya bakın, cennete gitmeye bakın. Biz sizin yeraltı kaynaklarınızın hepsinizi bize vermek şartıyla dedi. Ve onları Allah ile aldatarak bütün mallarını, namusunu, şerefini işgal etmişlerdir mesela. Batı sömürgeciliği tarihi bunların örnekleriyle doludur. O bakımdan bu çok önemlidir ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye çevirmemesinin ana sebeplerinden bir tanesi de halkın İslamiyet'i öğrenmemesinden kaynaklanıyor. Hanefi mezhebindenim diyor mesela Osmanlı İmparatorluğu ama İmam-ı Azam'ın dediklerine tamamen tam tersine bir İslam anlayışı uygulamışlardır. Aksi takdirde mesela çok değerli bilim adamların suikasta uğramazlardı ve onlar idam edilmezdi mesela. Fatih Sultan Mehmet'in kütüphanecisi Molla Lütfi gibi, Sarı Lütfi gibi daha doğrusu veyahut da Piri Reis gibi Kanuni Sultan Süleyman zamanında boynu vurdurtulmuştur mesela. O bakımdan bu çok önemlidir, Allah ile aldatmak. Yıllardır Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme etmediler mesela. Neden etmediler? Dediler ki Arapça kutsal bir lisandır. Arapçadan başka bir dile Kur'an-ı Kerim çevrildiği zaman bu Allah'a saygısızlık dediler. İkincisi Kur'an-ı Kerim'in kutsallığı gider dedi. Ve bu Kur'an-ı Kerim'e Allah'a büyük bir hakaret dediler. Ve Kur'an-ı Kerim'i matbaa gelmesine rağmen 18. yüzyılda kısa bir dönem için Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye tercümesini basılmasını yasakladılar. Dini gerekçeler öne sürerek hep Allah ile aldatma, öğrenmesinler bu gerçekleri diye. Ta ki Mustafa Kemal Atatürk Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirene kadar. Geniş bir şekilde, çok kapsamlı bir şekilde, hani bu manada diyorum onu, tefsiri ile beraber Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'a tercüme ettirmiştir. Elmalılı Antalya'nın bir kazası olduğu için, oradan geldiği için Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır deniyor. İsmi oradan geliyor. Ve Allah ile aldatmanın Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçtiğini Kur'an-ı Kerim net bir şekilde söylüyor. Sakın diyor sizi Allah ile aldatmasınlar diyor. Sizi Allah'a götüreceğiz diye tam aksine Allah'ın yolundan sizi uzaklaştırırlar bunlar diyor. Çünkü dinciler her zaman Allah ile para yan yana geldiği zaman parayı seçerler. Hiçbir zaman Allah'ı seçmezler. Ve dindarlığın bireysel ibadetleri konusunda ölçü yaparsanız o zaman Allah ile aldatılırsınız. Bireysel ibadetleri dindarlık ölçüsü yapmayacaksınız. Bu çok tehlikelidir ve sizi hakikat yolundan saptırabilirler. Adam abdestsiz namaz kılar, sizi yine kandırır. Adam oruç tutuyorum der, gizliden yer sizi yine kandırır. Adam hacca gider gelir, yine yapmadığı kötülük kalmaz. O bakımdan onlar kıstas kriter değildir bir insanın dindar olup olmamasının. Çünkü dindarlık tamamen Allah ile insan arasında özel bir meseledir. Bunu sadece Allah karar verebilir. Allah'ın sadece karar vereceği bir hükmünde insanlar karar veremez. Bu Kur'an-ı Kerim'in ilkesine aykırıdır. O bakımdan Kur'an-ı Kerim, tekrardan söylüyorum, Lukman suresi 33. ayet, Hadid suresi 14. ayet ve Fatır suresi 5. ayette bunu aynen söylemektedir. Sakın sizi Allah ile aldatmasın. Ve çok ilginçtir. Mesela 2016 yılında ölen bir değerli ilahiyatçı vardı, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamış. 80 küsür eser bırakmıştır geride. Onlarca makale, onlarca köşe yazısı, onlarca televizyon programları. Mesela Profesör Yaşar Nuri Öztürk 2016 yılında ölmüştür. 22 Haziran 2016 yılında ölmüştür. Ve bu 2008'de böyle bir kitap yazmıştı. Türkiye'yi kemiren ihanet, Allah ile aldatmak diye. Mesela buna ilk karşı çıkan mesela Diyanet İşleri Başkanı olmuştur. O zamanki Diyanet İşleri Başkanı. Ve hatta Yaşar Nuri Öztürk rahmetli de şöyle demişti. Sen Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsan ben ne yapayım demişti. Kitabımın kapağını kaldır, orada 3 tane ayet göreceksin diyor. Sen bunları Diyanet İşleri Başkanı olarak Kur'an-ı Kerim'de olup olmadığını bilmiyorsan diye benim ne suçum var dedi. Üstelik bu kitap ismini ben koymadım diyor. Olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'den aldım diyor. Allah ile aldatmak. Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Sakın Allah ile aldatmayın, aldatılmayın diyor. Böyle kitap ismi mi olur deyince o zaman da Yaşar Nuri o zaman şu 3 ayete lütfen bakın demişti mesela. Ve bu 3 ayete bakın ve hatta da şöyle itham etmişti. Sarığı beyaz, ruhu kara adam hitap etmişti Diyanet İşleri Başkanlığı. Hani bu kitap ismini nasıl olur diye eleştirdiğinde o zaman Kur'an-ı Kerim'deki bu 3 ayete bakın lütfen dedi mesela. Allah ile aldatma yolunu kesen Türk İslam tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'tür. Halifeliği kaldırarak, saltanatı kaldırarak Kur'an-ı Kerim'e müthiş hizmet etmiştir. Saltanatı kaldırmıştır. Babadan oğula Bu sistemi kaldırarak, hanedan sistemini kaldırarak tamamen serbest seçime geçirerek halktan vekalet alarak yönetim başına gelmiştir. Ve kadınlar ve erkekler dahil seçme ve seçilme hakkı vermiştir mesela. Kur'an-ı Kerim'in talebi de budur. Çünkü Allah ile insanları artık yönetemezsiniz. Çünkü peygamberlik bitmiştir diyor Kur'an-ı Kerim. Peygamberliğin bittiği yerde vekillik, vekalet olmaz. Allah adına kitleyi kimse yönetemez. Ve hilafeti de bu yüzden kaldırmıştır. Çünkü Emevilerden beri bu halifelik peygamber adına bir sürü yalanlar isnat ederek insanlara Allah ile aldattılar diyor. Din ile afyonladılar, beyinlerini uyuşturdular diyor. Adeta bir sihirbaz gibi ön plana çıkıp insanları kandırdılar. Allah ile aldattılar diyor. Ve Allah ile aldatma yolunu kesen hiç tartışmasız kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yaptığı devrimleri göz önünde bulundurarak ve milli mücadele esnasında uyguladığı bütün yöntem stratejiye göz önünde bulundurarak hakikaten Allah ile aldatmanın önünü kesmişlerdir. Mesela Kayseri'de bir hastane açılışında hoca dua edeceğim derken Mustafa Kemal dedi ki duayı ben yaparım dedi. Allah benim de lisanımı anlar dedi. Bakın Mustafa Kemal sürekli dinde öze dönüş politikasını uygulamıştır. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an'ı, Mustafa Kemal Atatürk'ün İslam dinine hiçbir çelişkisi, kavgası yoktur. Tam aksine bizim din en mükemmel dindir diyor. Çünkü akla ve bilime aykırı bir iş yoktur diyor. Bakın gerekçesi de budur. Akla ve bilime aykırı bir iş yoktur. Hazreti Peygamber de dünyanın en büyük, yani Hazreti Muhammed de dünyanın en büyük insanıdır demiştir. Onun en büyük mucizesi de Bedir Harbi'dir demiştir. Bedir Savaşı. 5 Ağustos 1920 yılında Pozantı hitabesinde Mustafa Kemal'e sorduklarında Hz. Muhammed hakkında ne düşünüyorsunuz dediğinde Mustafa Kemal aynen şunu demiştir. Hz. Muhammed benim için esaret tanımamanın sembolüdür demiştir. Bakın peygamberi neyle tanıtıyor bize? Esaret tanımamanın, yani zulme isyan eden kişinin sembolüdür. Zulme isyanın sembolüdür diyor. Çünkü zulme isyan yoksa iman yoktur. İman yoksa da ibadetlerin bir anlamı yoktur. Bu bakımdan bu Allah ile aldatmanın farklı boyutlarını incelemek gerekiyor. Küresel boyunda, bölgesel bağlamında, resmi mabetlerde Allah ile aldatmanın işlenen örnekleri mesela baktığımızda. Mesela alkolsüz kolonya, faizsiz banka, bunlar hep Allah ile aldatmadır mesela. Mesela o holdingler mesela nasıl insanlardan para toplayıp Allah ile aldattılar? Camilere gelip Paranızı bizim bankaya yatırırsanız şu kadar karına ve zararına ortaksınız diyerek sürekli o mektupların başlarına hep Bismillahirrahmanirrahim yazmışlardır mesela. Sürekli Allah ile aldatmak. Deniz Feneri mesela sürekli Allah ile aldatmak silahını kullanmıştır. Eninde sonunda Alman yargısı ortaya çıkarmıştır. Bakın bunların paraları toplayıp nelere harcadıklarını. Yani Almanya yargısı, Alman yargı sistemi bunu ortaya çıkarmasa haberimiz olmayacak Deniz Feneri'nin bunların yaptığını. O bakımdan İslami holdingler mesela. Bunlar hep Allah ile aldatmanın işlenen tezgahlarıdır. Boşuna Sultan Vahdettin dememiştir. Kuvayi Milliyecilerin katli vaciptir. Bunları öldürün, bunlar kudurmuş hayduttur demiştir mesela. Mustafa Kemal Atatürk ve onun etrafında onunla beraber savaşan diğer silah arkadaşlarına da dahil ve aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında din adamlarına da dahil. Mesela Türk İslam tarihinde ilk defa bir din adamına idam kararı çıkan kişi, çıkarılmış kişi Börekçizade Rıfat Efendi'dir. İlk Diyanet İşleri Başkanı. Sultan Vahdettin buna da idam kararı çıkarmıştır. Mesela bunlar hep Allah ile aldatmak. Saray hükümetinin çıkardığı fetvalar, çünkü Karabekir Paşa öyle diyor anılarında. Bize karşı milli mücadelede yapılan en haksız propaganda dinsiz bunlar. Bunlar hakikatte kafirdir. Bunlar Müslümanlıkla alakası yoktur propagandasıydı. Halkı bizim aleyhimize kışkırtıp iç isyanlar çıkartıp milli mücadeledeki direnci kırmaktı hedefi dedi. Bu dini fetvaların, saray hükümetinin verdiği fetvalar dedi. O bakımdan buna çok dikkat edin. Allah ile aldatmanın birçok boyutu var. İnşallah diğer sohbetlerimde bunlara da değiniriz. Ama önemli olan Kur'an-ı Kerim'in bizi net bir şekilde uyarmasıdır. Üç yerde uyarıyor. Sakın sizi Allah ile aldatmasınlar diyor. Sakın diyor. Efendim tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın.